Çünkü 800 atlı 70.000 Sırp ordusunu yenmiştir. 70.000 kişilik. Açın bakın şimdi Wikipedia'da bile bütün batılı kaynaklar vardır. Yerli kaynak azdır. Der ki 800 tane akıncının 70.000 kişilik Sırp ordusunu yenip iki kralı öldürüp 2000 şövalyeyi telef edip 25.000 kişiyi esir alıp 20.000 kişiyi Meriç'te boğduğu gece baskınının adıdır ÇİRMEN. Neden bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik biliyor musunuz? Çünkü davul sesleriyle hücuma kalkıyorlardı ondan. Çünkü Lala Şahin Paşa Çirmen'in etrafına davulcular yerleştiriyor. Gece yarısı her akıncının elinde 3 tane meşale, 2 tane meşale, davullar çalmaya başlıyor. Hücum emri veriliyor ve hücuma geçiyorlar. Bir savaş böyle kazanılıyor. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir ordu yendik. Ama halimize bakın ki 300 Spartalı'yı bize öğreten dünya 800 akıncıyı öğretmiyor. İşte o yüzden sırtımızdaki hazineden haberimiz yok.